Hadi bakalım başlıyoruz. İnşallah şu masayı geçip iş hayatına girebilirim. Of.
Merhabalar Bilal Bey. Hoş geldiniz. Ben Naime, İnsan Kaynakları Müdürüyüm. Bugünkü mülakatınızı ben gerçekleştireceğim, oturun.
Çok teşekkür ederim Naime Hanım. Ee, kusuruma bakmayın, biraz heyecanlıyım da.
Heyecanlanmayın. Doğru olana, dürüst olana, presentable olana iş yerimizin kapıları sonuna kadar açıktır. Fakat yanlış konuşan, yalancı olan, sertifikası olmayan, bilgisayar programı bilmeyenlere iş yerimizin kapıları sonsuza dek kapalı olacaktır.
Vallahi Naime Hanım, inşallah ben bu kapıdan gireceğimi düşünüyorum.
İnşallah. Evet, artılarıyla, eksileriyle eğitim hayatınızı ve sizin yanlışlarınızla, doğrularınızla dolu olan şu C V'nizi bir inceleyelim. Evet, üniversiteden yeni mezun olmuşsunuz. Tebrikler.
Çok teşekkür ediyorum efendim, sağ olun.
Hı hı. Başvurduğunuz pozisyonla ilgili daha önce bir tecrübeniz var mı?
Yani e, ben yeni mezun olduğum için
Hmm, eksi. Kendinizi beş yıl sonra nerede görüyorsunuz?
şirketinizin bir neferi olarak efendim.
Eksi. Evet efendim, burada İngilizceyi iyi bir seviyede konuştuğunuz yazılmış, doğru mudur?
Evet efendim, iyi bir seviyede.
Öyleyse dilerseniz mülakatımıza İngilizce devam edelim. What do you think about that? Our company's policy, position, uh, my company, our uh, global market. <laughs> Bende de yok.
Efendim özür dilerim, anlamadım.
Doğru doğru anlamamış olmanız normaldir. Evet efendim, tekrar başlıyorum eğer hazırsanız. What do you think about our company's policy and position in the global market? Allah'ıma şükürler olsun.
Yes! Of course.
Excuse me.
Orta seviye. Yani iyi seviye değil de orta seviyenin iyi seviyesi anlamında ben onu yazmıştım oraya.
Eksi. Maaş beklentiniz ne?
Az.
Artı. Bilal Bey, sizi neden işe alalım?
Sevaptır.
Anlamadım.
Ee, şöyle ben size anlatayım efendim. Ee, mesela güzele bakmak nasıl sevapsa, e, güzel çalışma da sevaptır düsturuyla hareket ettiğimizde karşımıza şunlar çıkar. Ee, ben size hobilerimden bahsetmek isterim. Çünkü benim hobilerim var. Hobilerim. İşe erken gelmek, e, sunum hazırlamak, çalışma arkadaşlarımı size ispiyonlamak. E, hobilerim de var. Durur mu? Onlar da var. Fobilerim, fobilerim. Fobilerim, e, efendim işe geç kalmaktan korkmak, e, sunum hazırlayamamak, e, böyle şeyler benim fobilerimdir. Fobilerim bitti. Allah aşkına beni bu işe alın ya, ne olursunuz.
Teşekkür ederiz Bilal Bey, biz sizi arayacağız.
Gerçekten arayacak mısınız?
Eksi.
Ben de yanınıza geliyorum. Diplomalı işsizler. Geliyorum.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.